Eyvah çocuklar. Böyle hata olur mu? Turgay Şeren'in tam 29 sene evvel yaptığı hata. Şimdi ödüyoruz. Sion golü buldu. Henüz ilk saniye 1-0 oldu. Hayır, orada olacak şey değil. Söyleyecek söz bulamıyorum ama futbolda bu da var. Toparlanın çocuklar. Kovacevic santrayı yaptı. Arif aldı. Hakan arkadaşı Arda'yı gördü. Arda da dostu Hasan Şaş'a verdi topu. Ondan da topu kapan biraderi Linderoth. Linderoth kaleye arkası dönük vurur mu? Vurdu, gol! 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 Linderoth! Tobias Linderoth! Zaten isminden belliydi o golü atacağı. Düşünsenize, Tobias Linderoth diye bir adınız olacak da o golü atmayacaksınız. Olacak şey değil, 1-1 oldu. 1-1 yaptı. Durum şu anda 1-1. Rövaşata'ya kalktı ve golü buldu. Şimdi onlar düşünsün. Sion santrayı yaptı ve Hasan Şaş kaptı topu. Genç Semih bu maçta yok. Hasan Şaş geriye döndü. Lincoln önündeki oyuncuları bir bir geçti. Topla şimdi buluşan Hasan Kapse. Beni niye kiraladınız diyor. Evet, niye kiraladı? Bağırarak topu kendi kalesine gönderdi. Fakat araya giren Prekazi düzeltti. Vurdu, gol! Gol, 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 gol! 2-1 oldu. Öne geçtik öne. Sion şaşkın. Sion Hobarey. Sion bitti. Harika bir gol. Mikrofonlarımız Kayseri'de, Erciyes'te. Burada da ben varım. Buradan da ben çıktım. 3-0 önde başladığımız maçta sizlerle birlikte olmadığımız sürede İlhan Özbey'le 7 gol daha bulduk ve yanlış hesaplamadıysam 5-0 öne geçtik. Bu da bize yetiyor. Hadi çocuklar, son 2 saniye dayanın ve bitti. Teşekkürler Kayseri Erciyes Spor. Teşekkürler Manisa Spor. Teşekkürler Güngören Belediyesi. Bundan iyi Şam'da kayısı ama bundan iyisi Amasya'da elma, bundan iyisi Giresun'da börülce. Atletico Madrid dağıldı. Toparlayabilene aşk olsun. Güle oynaya bir sonraki tura çıkıyoruz. Bir sonraki tur demek yeni maçlar demek. Bu yeni zafer akşamlarında buluşmak üzere. Herkes kendine iyi bakmaca. Okey, mutlu akşamlar.